Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. İftar saati şimdi şu anda. İftarımızı yaptık. Çayımızı neyimizi içtik arkadaşlar. Ben geçen işte bahçedeydim ya. Bizim bahçemizde de az bir yerde arkadaşlar böyle madımak var. Madımak derik bizim Yozgatlılar buna. Çoğu yerler bilmez de biz bunu çok severiz arkadaşlar. Bunu ben bahçemizden topladım. Güzelce yıkadım arkadaşlar. Bunun yemeğini yapacağım ben. Bunu ben yıkadım, ne yaptım da şimdi arkadaşlar ben bunu tek tek temizleyeceğim şöyle bir arkadaşlar. Biz buna madımak deriz. Bunun yemeğini çok severiz arkadaşlar biz.
Madımak değil, madımalak deriz biz.
Madımalak he? Ben madımak derim işte.
Madımalak.
Madımalak diyemem ki oğlum ben hep. Madımak derim ben. Ondan sonra işte bunu topladım getirdim de arkadaşlar. Gelince de evde güzelce yıkadım ben bunu. 7-8 sefer yıkadım. Zaten bahçemiz temiz temiz yerden de. Şimdi ben bunu temizleyeceğim, ayıtlayacağım arkadaşlar. Yarın da Allah izin verirse, yarın pişirir miyiz? Pişirir miyiz yarın acaba? Pişirirsek yarın pişiririk. Pişirmezsek ne zaman pişirirsek pişirirken size göstereceğim arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını. Madımak yemeğinin nasıl yapıldığını. Hani bir şey var ya, neydi Ümit o? Efelik yemlik oy madımak diyordu ya, yani bu efelikten yemlikten değerli. Efelik yemlik oy madımak deniyor ya. Bu o madımak işte arkadaşlar. Bu o madımak işte. Biz şimdi bunu ayıtlayalım arkadaşlar. Sizinle daha sonra bunun yemeğini neyini yaparken aşama aşama şey yaparız. Hep beraber yaparız bunu yemeğini arkadaşlar sizinle. Arkadaşlar akşam madımağı bize ayıtlamıştık ya oğlumun evinde. Bak böyle robotta ben bunu ufak ufak kıydım arkadaşlar. Biz bunu bıçakla doğramayız da böyle robotta kıyarız arkadaşlar. Bak robota böyle koydum koydum. Böyle kıydım arkadaşlar robotta. Şimdi bu sonunu da size göstereyim diye çekmedim arkadaşlar. Suyu da kaynıyor arkadaşlar burada şimdi. Suyunu da koydum, kaynıyor. Biz bugün madımak yemeği pişirip yiyeceğiz. Biz Yozgatlılar bunu çok severiz arkadaşlar. Bunu pişerken de yine sizinle paylaşacağım da. Bunu da dedim şey yapayım, bir robotta çekiyorum arkadaşlarım. Şöyle ses size nasıl alınırsam aynı.
Böyle arkadaşlarım çekeceğim. Şimdi bunu çektikten sonra arkadaşlar suya koyarken yine sizinle görüşelim. Madımağı şimdi robotta çektik arkadaşlar. Robotta çektim. Elimi şey yapmayın.
Yo, elim gözükmüyor.
Kurgu yapar orada. Madımağı robotta çektim arkadaşlar. Şimdi de suyu kaynadı. Suyuna biraz tuz atayım. Tuzunu atayım biraz arkadaşlar. Normal az bir tuz atacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim besmelemizi çekelim. Madımak yemeği pişireceğim arkadaşlar ben bugün. Bak kaynayan suya bunu atıyorum şimdi. Bu böyle arkadaşlar. Şimdi bulgur atacağım üzerine de bunu biraz. Bulguruyla, suyuyla, tuzuyla bu pişecek arkadaşlar. Enecek zamanı da yağsını yakacağım arkadaşlar. Biz bunu çok severiz. Dediğim gibi Yozgatlılar çok severiz biz bunu. Bu da bizim bahçede az bir yerinde var arkadaşlar. Öyle bir yere hani madımak toplamaya neye gitmedim ben. Kendi bahçemizin az bir yerinde var arkadaşlar. Hatta videomun birinde de var. Madımak çıkmış bahçemizde diye. Bunu böyle ıspanak gibi pişirmeyiz arkadaşlar. Salça neye koymayız biz buna. Bu çok lezzetli olur. Bulgurunu da atalım şimdi. Bir taşa kaynasın da öyle mi atsam? Öyle mi atıyorum sen?
Hı hı.
Bir taşa kaynasın mı?
He. Kaynasın.
Ha, şey yap. Arkadaşlar şimdi biraz sonra bulgurunu atacağım ben bunu. Bu şimdi arkadaşlar şimdi kaynıyor madımağımız. Şöyle Mahinur bir getir. Yakından bir al şöyle bir tane. Heh. Bak kaynıyor ya arkadaşlar. Şimdi ben bunu Bismillahirrahmanirrahim bulgurunu atıyorum arkadaşlar. Şöyle bulgurunu atayım arkadaşlar. Pek az bulgurlu da iyi olmuyor arkadaşlar. Çok bulgurlusu da iyi olmuyor. Yine bulgur lezzeti güzel oluyor. Bulgur biraz fazla olacak. Ben bulgurlu seviyorum. Bu şimdi güzelce pişecek arkadaşlar. Biraz daha attım. Bak o bulgurdan şu kaldı arkadaşlar.
Pişsin arkadaşlar. Şimdi yağsına da tereyağı koyacağım arkadaşlar. Yine sıvı yağdan koyacağım. Tereyağı koyacağım güzelce. Az margarin koyacağım. Hepsini de tereyağlı yemez çocuklar. Soğan kavuracağım güzelce üzerine. Pastırmasını kavuracağım. Yağsı yanarken sizinle geri tekrar görüşelim arkadaşlar. Şurada da sütlaç yapıyorum arkadaşlar. Sütümüz pişiyor. Buraya da sütümü koydum. Süt pişiyor. Ona da sütlaç yapacağım. Çorbamız da var arkadaşlar. Salata yaparız. Çorba var değil mi Aynur?
He, var.
Heh, çorba da varmış. Yemeklerimiz var, ilave yemeklerimiz ama biz bunu yiyeceğiz bugün arkadaşlar. Öyle işte, sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben bahçedeydim ya, bahçeden geldim. Vallahi yorulmuşsun, bir şey de yapmadık. Bir şey de ekip biçmiyor ama havada biraz serinledi, yağmur ne yağdı. Biraz şöyle üşüdüm mü ne yaptıysam, sobamız da yandı ya. Yine de üşümüşüm herhalde. Biraz yorgunum geldim, biraz çamaşır ne yıkadım, çamaşırım vardı, o işlerimi hallettim. Şimdi de bugün işte günlük işlerimiz. Bu madımağla uğraşıyorum 2 gündür, onu temizledim, kıydım, onardım. Ondan sonra işte sütçü geldi, sütümü aldım. İşte dediğim gibi günlük yaşantımı çekiyorum size ben arkadaşlar. Gün içinde ne yaşıyorsam onu çekiyorum size ben. Sütlaç yapacağım şimdi de, işte bunu pişireceğim arkadaşlar. Yine yasaklar geldi. Yasaklarda ne yapacağız bilmiyorum. Ayaş'a gider miyiz, gitmez miyiz? Burada mı kalırız? Daha ona karar veremedik arkadaşlar. Ayaş'a da gitti miydi? İnternet çekmiyor orada. İnternet sıkıntımız var. Telefonumuz çekmiyor. Video atamıyorum. Arkadaşlarım videolarına gidemiyorum. O sıkıntı oluyor benim için oraya gittiğim zaman. Hani videolarınıza gelemiyorum arkadaşlar. Hani gelmiyor gibi görünüyorumdur belki ama orada internet çekmiyor. İnternet çekse ben oraya internet bağlatırım da internet hattı yok orada. O yüzden internette, telefondaki internet de çekmiyor arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlarım, yağsını yakarken bunu sizinle tekrar görüşelim arkadaşlarım. Arkadaşlar, şimdi ben yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Getir Aynur. Bak, yemeğimiz böyle pişiyor. Madımağımız pişiyor arkadaşlar. Biz buna cacık deriz. Güzelce pişiyor arkadaşlar. Tadı tuzu yerinde oldu arkadaşlar herhalde. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Ben buna bak. Soğan doğradım arkadaşlar. Tereyağı koydum. Margarin koydum. Sıvı yağ koydum.
Soğan da içinde arkadaşlar, büyük bir baş soğan doğradım arkadaşlar. Büyük bir baş soğan doğradım. Soğansız sevmem ben. Şimdi de bak arkadaşlar, bastırma. Bu bastırmayla güzel olur arkadaşlar. Şunu hepsini koymayak, belki yiyemezsiniz. Çocuklar da bastırmalı pek istemediler de dedim bastırmalı olsun dedim. Bastırma yakacağım arkadaşlar buna şimdi. İnecek zaman. Bu güzelce kavrulacak arkadaşlar. Bunun içinde tereyağı, sıvı yağ, margarin, soğan, bastırma arkadaşlar. Bu bizim Yozgat'ımızın meşhur yemeği arkadaşlar. Yozgat'ın meşhur yemeği. Bu şimdi kavrulsun arkadaşlar. İyice kıpkırmızı kızarsın. Arkadaşlar bak yağımız, soğanımız, kıpkırmızı, pastırmamız kıpkırmızı kızardı arkadaşlar. Tereyağı var içinde ya, nasıl kabardı bak arkadaşlar yağısı. Elim yanıyor. Şimdi arkadaşlar bunu yağını yakacağım şimdi. Cos diyecek arkadaşlar. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunu yağsıyla buluşturalım. Madımağla bastırmayı, soğanı, yağı. Bismillahirrahmanirrahim. Bak arkadaşlar. Soğanı bastırması güzelce kavruldu arkadaşlar. Nasıl sıcak. Aman Allah'ım, ellerimizi yakma Rabbim, yakma. Şunca sıcağa dayanamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ha bu böyle işte. Biraz daha pişecek arkadaşlar bu. Bir iki daha tıkırdasın şöyle. Çok güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Biz bunu çok severiz. Hani bilmeyenler şey yapmaz da bu madımak yemeği bu dağlarda yetişir arkadaşlar. Bunu toplarız biz oralardan işte. Güzelce yıkadım, temizledim. Robotta çektim arkadaşlar. Çok güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Şöyle bir yakından çekmeyin iyice. Bak. Sunumda sizinle şey yaptım. Akşam yemeğimizde arkadaşlar. İftarda sunumda görüşelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz madımağımızı pişirdik arkadaşlar. Madımağımızı pişirdik. Servisimizi de yaptık arkadaşlar. Bak, birisini böyle sarımsaklı yoğurt, birisini de sade yufka ekmeklerimiz arkadaşlar. İftarımıza da şurada dakikalar kaldı arkadaşlar. Masamız da burada hazır da. Ben böyle tepsiye koydum arkadaşlar. Salatamız neyimiz yapıldı. Çorbamız ocakta. O bir ilave yemeklerimiz ocakta daha arkadaşlar. Çayımızı koyduk. Böyle işte bir sunum yaptım arkadaşlar. Madımağa böyle bir sunum yaptım arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Bu madımak dediğim gibi herkes bilmez ama biz bunu çok severiz arkadaşlar. Yani bugün çok mutluyuz madımak yiyeceğimiz için arkadaşlarım. Herkese buradan iyi akşamlar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hastalıklar çoğaldı. Rabbim herkese huzur, bereket, evlerine huzur versin kurban olduğum Allah. Herkese, hastalarımıza şifa versin. Hastanedekilerine, yoğun bakımdakilerine. Şu iftar saatinde Allah'ım içimden gelerek ediyorum inan arkadaşlar. Şu yoğun bakımdaki nefes alamayan hastalarımıza sen yardım et Rabbim. Şu hastalığı da ortadan al götür de bizi bir rahata kavuştur arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilemiyor. İnanıyor musunuz? Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Vallahi ortam değişti. Yine yasaklar geldi. İşte ne yaptığımızı bilmiyor anlayacağınız arkadaşlar. İşte böyle bir sunum yaptım arkadaşlarım. Bu bizim madımağımız çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi bize afiyet olsun. Size de iyi akşamlar dileyelim.